Büyük bir nükleer patlama. Ay dünyanın yörüngesinden çıktı. Uzayın derinliklerine doğru sürüklendi.
Ay Üssü Alfa durum raporu. Dünya yörüngesinden ayrılışımızın üzerinden 565 gün geçti. Doktor Helena Russell konuşuyor. 2 gün önce yolumuza çıkan küçük bir gezegenle karşılaştık. Tarayıcılarımız, yaşam destek sistemimiz için hayati önem taşıyan nadir bir mineral olan milganitin varlığını gösterdi. Özel olarak uyarlanmış bir laboratuvar bölümüne sahip olan Kartal 4, gezegenin tam bir jeolojik araştırmasını yapmak üzere gönderildi.
Hey John, bu epey büyük bir bulut kümesi.
Bulutların neye benzediğini neredeyse unuttum.
Benim için de söyleyebilirsin.
Artık yakın görsel temasımız var.
Ne kadar yakın olursa o kadar iyi.
Çok çabuk yaklaşmak tehlikeli olabilir.
Kesinlikle.
Maya, bize ne vereceksin?
O koca bir kız Tony.
Evet ama o, yüksek sesle konuşan İrlandalı Romeo'lara alışık değil.
Ama çabuk öğrenir.
Jeofiziksel tarama büyük miktarlarda milgonit varlığını doğruluyor.
Yaşam belirtisi?
Bazı yaşam formları saptıyorum. Minimal ve tanımlanamayan.
Atmosphere?
Oksijen, azot, inert gazlar, hidrojen, nefes alınabilir.
İyiye benziyor. O gezegen bizim için çantada keklik.
Çantada keklik mi?
Yani aşağıda bize sorun çıkaracak hiçbir şey yok.